Önümüzde çok büyük bir iş var Ferhat. Parası çok. Ama tehlikeli de.
Teknik ve fiziki takip yaptığımız kimsenin yüreği yemedi. Yani yanaşmadılar. Tırlar sınıra yakın bir yerde bekletiliyor.
20 yılımızı kurtaracak bir iş. Dediğim gibi parası çok. Ama riski de.
Parayı geç dayı. Geç para işlerini. Konuya gel bakayım.
Sınırdan geçişi onlar halledecekler. Bizden istedikleri Bulgaristan sınırına ulaştırmamız. Bütün ülkeyi baştan sona güvenli bir biçimde kat etmek gerekiyor.
Sıkıntı yok, hallederiz.
Ferhat, hallederiz deme. İş tehlikeli dedik. En ufak bir ihmale gelmez dedik. Hallederiz deyip geçme. Sen benim kıymetlimsin Ferhat. Olmazsa olmazımsın oğlum. Senin başına bir şey gelirse ben kendimi affetmem.
Riski büyük savcım. Bu yüzden kimse yanaşmadı. Bulgaristan'daki alıcı huysuzlandıkça da bunlar da parayı arttırıyorlar.
Ateş attı anlayacağın. Bu bizim için büyük bir dönüm noktası da olabilir. Ya yakacağız, önümüze bakacağız ya da yanacağız. İş büyük. Kan dökülmeden bitmez.
Ne pahasına olursa olsun engelleyeceğiz. En iyi adamlarınızı istiyorum. En zeki, en çevik. Önümüze kim çıkarsa canından olacak.
Merak etmeyin. Fakat biliyorsunuz bu kariyerinize bir dönüm noktası olabilir. Ama olur da bir aksilik çıkarsa da işler tersine dönebilir. Ne diyorsunuz Sayın Savcım?
Ne diyorsun Ferhat?
Anlaştık.
Anlaştık.
Güzel. Biliyor musun? Eğer sen olmasaydın ben bu işi asla kabul etmezdim. Ama sen de dikkatli olacaksın, tamam mı?
Ben bugüne kadar ateşten kaçmadım dayı. Bugünden sonra da hiç kaçmam. Sen sıkıntı yapma.
Bugünden sonra
Hallettin mi arabayı dilsiz?
Tamamdır abi. Ferhat, işimizi unutma. Ama onu unut. Daha önce de söyledim sana. Kendinden bizden çok ona iyilik etmiş olursun.
Aslı'yla beraber doğum gününe gelince önce bir ümitlendim. Hah dedim, 40 yıllık kedi bir fare tuttu galiba. Ama sonra kaçtı. Sen de peşinden. Ne oluyor?
Olan oldu işte Yiğit, olan oldu.
Pardon. Efendim?
Sayın savcı müsait misiniz?
Dinliyorum.
Az önce bir bilgi geldi de.
Evet.
Yapılan ihbara göre taşıyıcıları bulmuşlar. Bugün öğleden sonra bir toplantı olacakmış.
Öyle mi? Çok güzel. Tamam. Allah mutlu mesut etsin. Damadımız belli mi?
Henüz bir bilgi yok.
Düğün salonu o nerede?
Buluşma noktamız belli.
Tamam.
Emriniz?
Bizim adımıza bir çelenk gönderin. Bizden iki kişi bizi temsilen orada bulunsun. Bol bol fotoğraf çeksin. Madem orada olamıyoruz, hatırası kalsın değil mi?
Anlaşıldı.
Tamam.
Hayırdır, kim evleniyor?
Bizim ekipten bir arkadaş. Onu diyorlar.
Allah mesut etsin.
İnşallah.
Evet.
Adamlarla Morin Otel'in rufunda buluşacağız.
Evet.
Buluşma Morin Otel'de olacakmış.
Tamam. Mekana dinleyici yerleştirdiniz mi?
Maalesef. Ama hizmet edecek garsonlar bizden. Üzerlerine takabiliriz.
Yok. Adamların üstüne olması riskli olur. Bir iki fotoğraf yeter şimdilik. Dikkat edin.
Emredersiniz.
Gel.
Sayın savcım, hazırlıklarımız tamam. Aşağıdayız. Çıkabiliriz.
Tamam, gidelim.
Efendim.
Ferhat neredesin? Ben otele geçiyorum.
Tamam. Tamam geliyorum.
Bu işe hayatımızı yatırdık Ferhat. Riski çok. Ama parası da çok.
Anladık.
Senin yapacağın işe... Lan oğlum o işletme battı mı sana? Niye? Atla oradan bir taksiye, o işletmeyi al boynuna as getir.
Bu özel bir toplantı.
Ben masa örtülerini kontrol edecektim ama.
Gerek yok. Servis için biz aşağı haber veririz.
Peki. Başkomiserim, içeride 3 kişi var. İki kişi de az önce girdi. Görüntü almaya çalışacaktım ama...
Biz göremedik.
Evet efendim. Koruma engelledi. Birazdan servis için çağıracaklar. Tamam oğlum. Tamam. Eve geldiğimde konuşuruz.
Hadi servise başla.
Peki efendim.
Hadi oğlum bize bir görüntü ver hadi. Yüzlerini ver bize hadi.
Tanıştığımıza memnun oldum. Bu işi sizden başka kurtaracak kimse yok. Eminim. Görüşmek üzere Namık Bey.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Güle güle.
Görüşmek üzere.
Hadi gel sana bir kahve ısmarlayayım.
Bu kariyerinize bir dönüm noktası olabilir. Ama olur da bir aksilik çıkarsa da işler tersine dönebilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.